Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle birlikte Hearthstone Battlegrounds oynayacağız. Bildiğiniz gibi yine ve yine bir önceki videoda ikinci olduk. Bu kez birinci olacağız. Bu kez bayağı bir mücadele edeceğiz. Gerekirse bir saat falan sürecek ama başaracağız. Yani artık yeter ya. Birinci olalım. Çok sıktı çünkü. Eğer bir minyonumu satarsam bir sonraki tur bana bir altın fazladan veriyormuş. Bu pasif bir yetenek. Her savaş başladığında, kombatlar başladığında yani. Leftmost minion. Soldaki minyonum ama. Sol diyelim ya da düşük manalı diyelim. Onlardan birine Wind Fury, Divine Shield veya Taunt verecekmiş. Birini verecek sadece. Ben bunu seçeceğim. Şu hero. He, bu adam skin almış.
What's your strategy this time, partner?
Normalde bu böyle görünmüyor. Şunu alalım. İlk tur için aslında bunu almasaydım. Şunu alsaydım daha iyiydi. Bunu donduracağım. Çünkü bir sonraki tur şunu alacağım. Şu an bakmanın pek bir anlamı yok da. Alışkanlık olmuş.
Hi there, stranger.
Aa, hepsini verdi lan bu. Yanlış söylemişim arkadaşlar. Birini vermiyormuş, hepsini veriyormuş. Bu çok iyi oldu.
Your minions really pulled their weight.
Bu adamda da iki tane undead kart varmış. Büyük ihtimal benim elimdeki karttan vardır ya da bunun bir tane tauntlu hali vardı. O da aynı undead tauntlu. Onun özelliği var mıydı? Yoktu diye biliyorum ya.
I think you can win this thing.
He, özel Hero Power'ına bakmamışım. Hero Power'a gereği vardı o karakter.
Nice work out there. Keep up the pressure.
Dragon alacağım. Bir de şunu alalım. Şunu alsam mı acaba bir sonraki tur? Alayım. Çünkü bir önceki tur biliyorsunuz Dragon gelmemişti. Gerçi yok, bir önceki oyunda ben Dragon oynamamıştım. Quillboar oynamıştım. Olsun, yine de donduralım, ben onu alayım. Çünkü bazen altın yapmamı engelliyor, gelmiyor kartlar. Şimdi Dragon destesi yapacağım. Dragon ve Mech karışık yapacağım.
You're doing great out there.
Birinciliği koruyoruz. Güzel.
It's good to get some minions in play.
Bir sonraki tur bunu alacağım. Bu adam son turunu kaybetmiş. Dragon destesi yapmış. Hero Power'ı neymiş? Steel kartları. Tavernadaki kartlar steel oluyor. Tur sonu yok. Tur başladığında bir sonraki turda da Hero Power'ı bir mana oluyor. Yok, bir mana düşüyor.
Everyone's gunning for you. Watch out.
Yanlış çevirmiş bile olabilirim arkadaşlar. Bana güvenmeyin. Birinciliği hala koruyoruz. Güzel. Bakalım ikinci adam. İkinci de kaybetmiş. Bu adam ikinciydi. Yo, kaybet. Evet, kaybetmiş. Şimdilik şunu alalım.
It's just a little sand in your eyes.
Hero Power'ımız bayağı güzel. Yani özellikle Divine Shield olması çok iyi. Zaten bir önceki videomu izlediyseniz Divine Shield'ler olmasaydı ikinci bile olamazdım. Bu adam da son turunu kaybetmiş. Adam oyuna skin almış. Para babası görüyorsunuz arkadaşlar. Biz alamıyoruz. Bu direkt oyundan çıkmış.
You got this. You're way ahead.
Evet, diğer dediğim Undead buydu. Adamın Hero Power'ı güzel. 10 tane dost minyonu ölürse bir tane mech veriyormuş. Güzel bence. Yani mech destesi yapmak için güzel bir Hero Power.
Your minions really pulled their weight.
Şunu alsam mı? Almayacağım.
Hiring that minion will get you a triple. That's a great play. I can't wait to see this shake out.
Bir sonraki tur şunu alacağım. O yüzden donduruyorum. Umarım güzel bir dragon verir. Şundan verirse iyi olur. Ya da dost minyonları Divine Shield'de 2 artı ekleyen bir tane daha dragon vardı. İsmini hatırlamıyorum. Onu verirse de iyi olur. 3'e 2'lik bir gücü vardı bunun gibi. Özelliği de şeydi işte. Etrafındaki dragonları, arenadaki diğer dragonlardan birini Divine Shield yapıyor. Bir de ayrıyetten 2 tane damage hasarı veriyor. Ekliyor. Bir de onu altın yapınca 2 tane dragona yapıyor bunu. Güzel bir kart yani. Onu vereceğini zannetmiyorum. Büyük ihtimal Murloc verecek. En sevmediğim kartı veriyor genelde. Kesin yine aynı şey olur. Yo, istediğim kartı verdi. Şaşırdım. İstediğimi vermedi aslında da bunu da istiyordum yani.
Şunu öldürseydi daha iyiydi. En azından o 3 vururdu. Neyse. Bu kadar açgözlü olmaya da gerek yok. Zaten bayağıdır kazanıyorum. Bak kaç tur? 6 turdur hiç kaybetmiyorum. Hatta girdiğimden beri desem yanlış olmaz yani. Buradan alacağım bir şey yok. Lulabot'u yeniden alalım. Bir tek bunu alabiliriz zaten. Şunu alalım.
It's just a little sand in your eyes.
Şunu altın yapacağım. Bunu zaten altın yaptık. Bir sevmediğim dragon da şuydu. Hiçbir destende kullanmadım zaten. İkincimiz kimmiş? Son turlarını kazanmış. Hatta 4 turdur hiç kaybetmemiş. 2 tane de altın kartı varmış. Minyonları karışıkmış. Bir düzen yapmamış.
Sorry about the peanut shells on the floor. These minions are slobs. Let's see if you can stay on top.
Gördüğünüz gibi Divine Shield'ler olmasaydı bu turu kaybedecektim.
You're good at this.
Bunu şey olarak algılamayın. Hani ulan Divine Shield'in olmazsa kesin kaybedersin olarak algılamayın.
It's just a little sand in your eye.
Bazı insanlar öyle deckler yapıyor ki hani diğer kartlara ihtiyaç bile duymuyorlar.
Great! I can bring in more powerful minions now.
Bu karttan bahsediyordum işte. Şimdi bunu alacağım. Şunu da almak istiyorum da mecbur alamayacağım. Onu bekleteceğim. O yüzden donduralım.
Bu sefer şey hatasını yapmayacağım. Bir tane karta odaklanmayacağım. En az iki tane kartımı güçlendirmem lazım. Çünkü zaten arenada şu adam özellikle bunun Potions kartı var. Venomous da yazar. Venomous da denebiliyor zaten. Bu kart gelirse karşıma belki en güçlü kartımı öldürebilir. O yüzden riske girmeyeceğim. Şimdi kalkıp bu adam sonuncu diye de hiç yerine koymak da olmaz. Ben mesela ikinciliğe hep sonunculuktan geldim. Veya birinciliğe. İlk turda ben birinci başladıysam büyük ihtimal sonuncu bitiririm. Ama sonuncu başladıysam ilk üçe mutlaka girerim yani. Bu da oyunun herhalde şansı. Herkese oluyor herhalde. Aynen, hemen hemen herkese oluyor. Çünkü görüyorum ben son sıralardaki adamlar birden en üst sıralara çıkabiliyor. Bakalım bu adam ne yapmış? Bu adam güçlendirmiş bir tane kartını bayağı. Bu turu kaybedebiliriz. Kaybettik hatta. Evet, kaç tur sonra? 7 tur sonra ilk defa kaybettik. Hep kazanacağız diye bir şey yok. Biraz avans verelim ya.
The battle is really raging out there.
Şunu alacağım.
That's what I would have picked.
Lulabot fazla mı oldu ya? Alayım yine. Dursun elimde. Şimdi vermem gereken kart. Şunu vereyim. Bu gene kalsın elimde. Bu aslında full mech desten yoksa çok işe yarayacak bir kart değil aslında da. Vereceğim büyük ihtimalle. Şu kart da alınabilecek bir kart. Bu da alınacak bir kart. Şunu satacağım. Evet. Kartı alacağım. Şunu da donduralım. Ha, bir tane kart koyabiliyorum. Şunu mu koyayım? Bak şu an kararsız kaldım.
Replacement detected.
Aa, keşke Lulabot'u koymasaydım. Ben Lulabot'u şunun için saklıyordum zaten. Neyse, zaten bunu koymadığımız için bir şey değişmiyor da.
Let's see if you can stay on top.
Şunu altın yapacağım. Bundan da gelmiyor ya. Ayda yılda bir geliyor. Bana öyle yani. Bu kart ziyan olacak. Kıl payı kazandık diyecektim. Kaybettik arkadaşlar. Hiç beklemiyordum ha. Sürpriz oldu. Ben şunu eleyeceğim büyük ihtimalle.
I've got some fresh recruits for you.
Bunu satıyorum. Çünkü bana güzel kartlar vermiyor. Bakın bu alınabilir. Seni de alacağım. Lulabot alınır mı? Çok fazla aldım. Ya da şunu mu alsam? Bir alalım Lulabot'umuzu. Bunu da alacağım. Başka ayrıyeten ne alınabilir? Şimdi arenaya koymam gereken kartlar var. Sen git. Seni koyayım. Bir de seni koyayım. Bu kartı geliştirmek istemiyorum. Çünkü zaten bunun sadece damage'i yüksek olsun isterim. Canı yüksek olsun istemem. Neyse yükselsin ya. Alo. Tamam, geliyorum 5 dakika. Arkadaşlar bizde de öyle bir şans var ki amına koyayım. Berbere randevu aldım, berber çağırıyor ya. Maçı birinci olmayı düşünüyordum bir de amına.
Everyone's gunning for you.
Kötü oldu. Ulan 3'te gel diyorsun, 2.30'da arıyorsun Ferhat abi. Olur mu böyle ya? Zaten hata yaptım. Ben o kartı sola niye koydum ki? Sola şunu koymam lazımdı. Koydu arkadaşlar ya. Üzüldüm, yalan olmasın. Neyse. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, berberden geldim. Bir geldim baktım oyunu bırakıp gittim. Alt F4 çekmedim belki kazanır diye. İkinci olmuş. Kafada saç kalmadı. İkinci olmuş yani oyunu oynamasam bile ikinciyim arkadaşlar. Bakın oyunu bırakıp gittim yine de ikinciyim. Şimdi diyeceksiniz ki siz hem belki oynadın. Hemen gösteriyorum. Siz zaten hemen bir öncesini gördüğünüz için biliyorsunuz. Ben hatırlamıyorum elimde neler vardı. Hemen bakalım hacı. Ben sadece giderken bir tane şu kartımın yerlerini değiştirdim. Gördüğünüz gibi hepsi aynı. Kaçıncı olmuşum? İkinci. Ulan demek ki berbere gitmesem amına koyayım birinci olacaktım. Oynamayarak ikinci olan adam oynayarak birinci olur amına. Yani arkadaşlar bu benim kaderimmiş. Bunu anlamış olduk. Kaderinden kaçamazsın. Evet, bu video bu kadardı arkadaşlar. Çok kısa oldu. Ya abi oynamadan nasıl ikinci olunuyor ya? Ben bunu anlayamadım gitti ya. Yani oyun beni her zaman ikinci yapmak için elinden geleni yapıyor. Ama bunu bir gün bozacağım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.